Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Keyfe tutkinun nahve çalışmaya devam ediyoruz. Nahivde nasıl ustalaşırsın diyor ve hatırlarsanız mebni isimleri görüyorduk. Mebni isimlerden bir tanesi de Esma'u şartil cazime, cezmedici şart isimleri. Ve hiye, bunlar nedir? Esma'u şartın mebniye, mebni şart isimleridir. Yu'ta biha ki bunlar getirilir. Lirrabtı beyne fi'li şartı ve cevabihi. Yani işte şart fiiliyle cevabı arasına bir bağ olarak getirilir. İrabuha, bunların irabına gelince, kullu esmai şartı mebniyetun fi mahalli raf'in. Bütün şart isimleri ref mahallinde mebnidirler. Ev nasbin ev cerrin ala hasebi mevki'iha veya nasb mahallinde, cer mahallinde artık yerine göre mebnidirler. Ne ref mahallinde, nasb mahallinde, cer mahallinde. Ma'ada eyyu, eyyu hariç. Fehiye, o mu'rebetun ki daha önceden de eyyu geçmişti. O mu'rebetun ve sebeka beyanu irabiha. Onun irabının beyanı daha önce geçti. İrabu esma-i şartil cazime. Evet, o cezmedici şart isimlerin irabı men, ma ve mehma. Men her kim. Bakın her kim manasında. Ma her ne. Mehma da yine her ne manasında. Tu'rebu hasebe mevki'iha fil cümle. Cümledeki mevkisine, konumuna göre irab alır. Evvelen fi mahalli ref'in mübteda. Ref mahallinde mübteda olarak. İzâ kâne fi'lu şartı lazımen, şart fiili lazım olduğu zaman, ev fiilen müteaddiyen veya müteaddi fiil istevfa mef'ulehu, yani mef'ulüyle tamamlanmış, mef'ul almış bir müteaddi fiil olduğu zaman. Mesela ve kâlu mehma te'tina bihi min ayetin. Dediler ki bize her ne ayet getirirsen getir. Her ne. Bakın buradaki mehma şart ismidir, cazimdir, yani cezmedicidir. Sonrasındaki fiili cezmediyor. Mebniyun ale sükun. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli ref'in. Ref mahallindedir müpteda olarak. Yine men de aynı şekilde men ye'mel su'en ev yazlim nefsehu. Her kim bir kötülük işlerse veya nefsine zulmederse, buradaki men de aynı şart ismidir, mebnidir. Ref mahallindedir. Niçin? Müpteda olduğu için. İkincisi fi mahalli nasbin, nasb mahallinde ne olarak? Mef'ulün bih olarak. Peki ne zaman? İzâ kâne fi'lu şartı ba'daha müteaddiyen, Kendisinden sonraki şart fiili müteaddi olduğu zaman lem yestevfi mef'ulehu ve mef'ulüyle tamamlanmadığı zaman, yani mef'ul almadığı zaman. Mesela kâle Teala ma nenseh min ayetin ev nunsiha ne'ti bi hayrin minha. Ma nenseh her ne nesh edersek min ayetin, yani ayetten nenseh nesh edersek. Buradaki ma ismu şart, şart ismidir. Cazim cezmedicidir. Mebnün ale sükun, sükun üzere mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Mef'ulün bih mukaddem. Öne geçmiş mef'ulün bihtir. Bakın bu öne geçmiş mef'ulün bih olduğu için mebnidir ve nasb mahallindedir. İza sebekat bi harfi cer. Burada nensah fiilinin bakın şu şartı sağladığını görüyoruz. Neydi o şart? Müteaddi olacak. Müteaddi yani mef'ulün bih almış olacak ve mef'ul almamış olacak. Yani mef'ulün bih alabilen bir fiil iken mef'ulün bih almamış. İza subikat bi harfi cer. Önüne harfi cer geçtiği zaman da cer mahallinde olur. Bimen testa'in esta'in. Evet, bimen testa'in yani ne zaman yardım, yani kiminle yardım istersen yardım ederim. Ne zaman değil de kiminle. Buradaki men şart ismidir. Mebnidir sükun üzere ve cer mahallindedir. Neyden dolayı? Bi harfinden dolayı. Bir de keyfe ma, keyf her nasıl manasında. Bu da ismu şart, şart ismidir. Cezmedicidir. Mebni ala fethi, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallinde hal olarak. Keyfe ma tuamilin nase yuamiluke. Yani insanlara nasıl, her nasıl yani her nasıl muamele edersen onlar da sana öyle muamele eder. Keyfe ma ismu şarttır, cazimdir, cezmedicidir. Mebni alel fethi, fetha üzere mebnidir. Fi mahalli nasb'dır. Haldir. Nasb mahallinde ve haldir. Ma ise zaidedir. Lit tevkid. Evet. Zaide tekit için zaide geliyor. Yani pekiştirmek için geliyor dedik. Peki İrabu esma-i şartil cazime. Cezmeden şart isimlerin irabı meta, eyyane, enna, eyne, eynema, haysuma. Evet, meta, eyyane bunlar zaman anlatıyor. Fi mahalli nasb, nasb mahallinde irabı yapılır. Zarf zaman, zaman zarfı olarak müteallikun bi fiili şart. Şart fiiline müteallik olarak. Yani onunla alakalı olarak. Meta testa'in esta'in. Ne zaman yardım istersen yardım ederim gibi. Burada meta bakın şart ismi cezmedicidir. Sükun üzere mebnidir. Fi mahalli nasb, nasb mahallindedir. Zarf-ı zamandır. Müteallikun bi fiili şart. Yani şuradaki testa'in fiiline mütealliktir. Onunla alakalıdır diyecek.
Eyne, eynema, haysuma, enna bunlar ise fi mahalli nasbin zarfi mekan. Bunlar mekan zarfıdır. Yani her nerede manasında. Müteallikun bi fiili şart, şart fiiline müteallıktır. Eynema tekunu yudrikumul mevt. Her nerede olursanız olun ölüm sizi bulur. Burada eynema ismu şarttır, cazim cezmedicidir, fetha üzere mebnidir. Evet, bu çünkü şu neye bakıyoruz? Sonundaki nun önemli. Bu ma zaide fi mahalli nas, nas mahallindedir. Zarfı mekandır. Müteallikun bi fiili şart, yani şu tekunu fiiline müteallıktır. Bu ma ise zaidedir dedik. Harfe şart in ve izma. Bunlar ise, bunlar eğer değil mi, şayet manasında. Bunlar şart harfi olarak cezmedicidirler. Mebnün ale sükun, sükun üzere mebnidirler. La mahalle lehu minel irab, İrab'dan mahalleri yoktur. İn ve hiye harfun li rabtil cevabı bi şart. Cevabı şarta bağlar. Mesela in tef'alil hayre tenel rıdallah. Yani hayır işlersen Allah'ın rızasına nail olursun. Yine kul in tuhfu ma fi sudurikum ev tubduhu ya'lemhullah. Yani ister göğsünüzdekini, içinizdekini açıklayın, ister gizleyin, Allah onu bilir. Burada in harfu şarttır, cazim, cezmedicidir, mebnün ala sükun, sükun üzere mebnidir. La mahalle lehu minel irab, irabtan mahalli yoktur. Tuhfu fiilü şart, şart fiilidir. Fiilun mudari meczumun, meczum ve mudari fiil. Ve alametu cezmihi, cezm alameti hazfun nun. Sonundaki nunun düşmesidir. Cevap bakın burada geliyor. Bu da cevabı şarttır. Fiilun mudari, mudari fiildir, meczumdur. Ve alametu cezmihi es-sükun. Cezm alameti sükundur. İzma, bu da aynı eğer, şayet manasında. Harfi şarttır, cazimdir. Li ta'liqil cevabı ala şart bi mana ini şartiye. Yani şartiye olan in manasında geldiği zaman, yani o şartla, cevapla alakalı olarak ne yapar? Cezmeder. İzma mesela harfu şarttır, cazimdir. Mebni ala sükun la mahalle lehu minel irab. Tekum her ne zaman daha uygun oluyor. Her ne zaman manası. Her ne zaman kalkarsan ekum ma'ake, seninle beraber kalkarım. Veya şayet manası. Yani eğer şayet manasına gelirse durum böyledir dedi. Şurada bakın o şartı koştu. Tekum fiilü şart. Şart fiilidir. Fiilun mudari meczumun. Meczum mudari fiildir. Cezm alameti sükundur. Ekum da cevabı şarttır. Bu da meczum mudari fiildir. Cezm alameti sükundur dedi. Evet, burada kalalım. Şöyle hızlı bir tekrar yapalım. Tekrar çok önemli.
Yani bir videonun başından da tekrar izleyerek tekrar yapılabilir. Evet, nereden başladık? Buradan. Esma-ü şartil cazime, yani cezmedici şart isimleri. Evet, bunlar mebni şart isimleridir. Yutabihe getirilir. Lirrabtı beyne fiili şart ve cevabihi. Şart fiiliyle cevabın arasında bağ olarak getirilir. Hepsi mebnidir. Eyyü hariç ki o daha önce geçti. Evet, men, ma, mehma. Bunlar şu durumlarda bakın irab şöyle alırlar. Eğer şart fiili lazımı ise veya mef'ulünü almış bir müteaddi fiil ise müptedadırlar. Mehma te'tina. Burada mehma müptedadır. Dolayısıyla ref mahallindedir. Men ya'mel su'en. Burada men müptedadır. Yine ne zaman nas mahallindedir? Şart fiili müteaddi ama mef'ul almamış ise. Ma nenseh. Burada nedir? Öne geçmiş mef'ulün bihtir nas mahallinde. Önüne harfi cer gelmişse cer mahallindedir. Keyfe ma'da hal olarak sürekli mansuptur. Keyfe ma tuamilin nası yuamiluke. Yani her nasıl muamele edersen sana öyle muamele ederler. Meta ve eyyane zaman zarfıdır. Bakın zaman zarfı. Peki zaman zarfı olduğu için nas mahallinde. Bunlar ise mekan zarfıdır. Eyne, eynema, haysuma, enna. Her nerede manasında. Ve bunlar da zarf olduğu için bunlar da nasb mahallindedir. İn ve izma bunlar şart için geldiğinde bunlar için irab söz konusu değildir. Sükun üzere mebnidirler. Dedik izma da aynı şekilde. Ve burada kaldık. Gelecek bölümde diğer başlıkla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.